Arkadaşlar ben Furkan ve bugün oynuyorum. Minecraft SADESURVIVOL oynuyorum ama sıfır nokta on bir nokta sıfır şeyindeyim, e, sürümündeyim. Yani çok iyi olmuş bu sürüm. Olta gelmiş, gemi gelmiş, Nether çit falan gelmiş. Çok güzel olmuş. E, sadece tabii build beşte hata yok. Alfa Alfa build'de, yani Alfa build sıfırda çok hata var. Ben mesela bu map'e indirdim onu, girdim. Yani sürümü açtım. Map'e girdim. Girmedi. Oyundan atıyor. Şimdi girmedi. Şimdi bu build beşe giriyor. Arkadaşlar çok güzel bir şey gelmiş. Google Play'den skin şa bir şey yazıyorsunuz. Skin yap diye böyle kılıç var. Oradan indirip skininizi yapıyorsunuz. En üstte bir şey var. Oraya basıp bir nokta on bir nokta sıfır nokta on bir nokta sıfır yazan yere basıyorsunuz. Böyle skininizi koyuyorsunuz. Bu benim skinim. Şimdi bunları giyelim. Hatırlıyorsanız en son zengin olmuştuk. Çok zenginim, anasını satayım. Bu bölümde ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Kan T R yeri. Böyle bodozlama girdim. Ne zamandır video gelmiyordu. İşte öyle bir şey bir şey düşündüm ama bu kesinlikle, yani bu çok uzun sürer. Şu binayı tamamen <laughs> yok edeceğim ama diamondları alacağım ama çok uzun sürer, boş ver. Çıkmadan dışarı, gece olmuş, görmüyor musun? Salak. Karanlık oluyorsa hemen ışığı arttıralım. Tamamdır. Çok karanlık oluyor. Birazcık ışığı arttıralım. La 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 lay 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 lay. Evimize geldik. En son hatırlıyorsanız sonuncu şeyde, yani sonuncu bölümde dörttü galiba. Karım sevgilimizi öldürmüştük. Chest'imizde bayağı bir diamond var şimdi. Ne yapalım diamond'dan? Diamond'dan hiçbir şey yapamıyoruz.
Şunları alacağım. Bir şey yapacağım. Uyuyalım ilk. Hayt ne? Ben anlamadım bu hayt. Hayttır be. Dur, şunları almadık. Ya da onları sonra alırız. Hmm. Bunu buradan kıramayız şimdi. Kır. Sonra buraya bir tane toprak koymayayım. Böyle güzel olmaz çünkü. Şöyle. Buraya taş koy. Üstüne böyle. Hmm, buraya koy. Buraya koy. Bir de buraya koy. Şimdi de na, şöyle yapalım. Kaç tane? Dört tane mi koyduk? Evet. Belki bu seriyi arkadaşımla da devam, kuzenimle de devam, baş, devam edebilirim. Hani bir fark etmez ama belki yalnız devam ederim. Çünkü istemez belki. Elim çok seksi. Skinim çok seksi değil mi ya? Şimdi ne yapalım? Ağaçlar yukarıda büyüsün. Televizyon izleyelim azıcık. Keşke oturabilsek. Şunu yapalım hemen. Kayık nasıl yapılıyor bilmiyorum. Ney? He doğru, kürekle yapılıyor. İki tane gerek. Tahta var zaten bizde. Bir tane bundan yap. Evet yaptık. Şimdi gidelim denizde yüzelim azıcık. Çok değişik, garip olmuş yere koyunca. Ama işte güzel. Ya da burada sürmem, sürmeye gerek yok. Açılırız bir de geri dönemeyiz. Evet burada yüzelim. Bakın. Böyle ikisini aynı anda bastığınızda yüzüyorsunuz. Böyle tek bastığınızda dönüyor. Çok karışık olmuş. Ben bunu çözemedim. Şimdi ben bunu buradan nasıl alacağım? Onu bilmiyorum. Mesela sola bastığınızda sağa dönüyor. Sağa bastığınızda sola dönüyor. O bir değişiklik, o değişik bir şey olmuş.
Oha, Allah Allah. Hayır hayır hayır. Çık çık çık. Allah belanı. İnin. Hayır be. Al işte bak gir. Çık çık çık. Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Oh. Şimdi yukarıya doğru kazalım. Nereye kazdım bilmiyorum şu an. Gözükmüyor çünkü. Şöyle yapalım hemen. Ölüyordum ya. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Keşke yanıma şey alsaydım ya. Bu da full'de neden gözükmüyor ki? Şu an nereye doğru kazdığımızı bilmiyorum. Şöyle yanım buraya kazalım. Oho. Toprağa kazdığımız kesin ama şu an yanımızı kazıyoruz. Şimdi yukarıya kazalım. Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Oho. sekiz yüz kırk bir oldu. Ya bunda şey işliyor mu? Slash kill filan. Neden işlemiyor bunlar? İşlese güzel olur ama. Slash kill. Slash slash kill. Slash game mode game mode sıfır bir. Ya üf. Ne bok vardı, gittik girdik oraya ya. Hiçbir yere de koyun.
Kazacağım aşağı doğru, bana ne. Ha, tam taş kazmaya başladık. Demek ki aşağı doğru gidiyoruz. Ama Bedrock'ı nasıl kazacağız? O da bir mesele. İnşallah çıkarız. Uf ya. İnebildik Allah'tan. İnemeseydik ölecektik. Keşke inmeseydim ya. Kalmazdım burada. Yes. Sonunda be. Sonunda çıktık buradan. Lanet olası yer. Oh. O bir daha babayı binerim ben buraya. O asla binmem. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Zaten dört dakika olmuştu. on bir dakika olmuş, içerideyiz. Çok bir şey yapmadık ama yani bir şey yapmadık o kadar ama olsun, gene de yaptık bir şeyler. La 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 evimde bitireceğim. Burası Minneapolis.
Yani alfa ile yani bu da geliştirme aşamasında. O yüzden böyle hatalar ol ve hata olabiliyor. Evime bir şey koymam gerek. Bir dakika şimdi. Bundan yap. Bir de bundan yap. Şimdi bakın bana. Ne? Dur yanlış geçtik. Dur dur. Bu çok seksi olmadı mı la? Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.